İnsanlık yüzyıllardır doğanın sunduğu şifalardan yararlanıyor. Elazığ'da yaşayan Mehmet Sait Karadağ, kırlangıç otunu kullanarak göz kuruluğu, görme bozukluğu, sinüzit ve kulak çınlaması gibi hastalıkları tedavi ediyor.
Alternatif tıbbın izlerini takip edenler için doğanın en derin köşelerinde saklı olan bitkiler birçok hastalığa şifa olabiliyor.
Yüzlerce kilometre tepip bu millete hizmet için gelip kırlangıç otu topluyor kardeşimiz.
Elazığ'da yaşayan Sait Karadağ, kırlangıç otunun mucizevi gücünü keşfedenlerden biri.
Yıllar önce e, güneş battıktan sonra araba kullanamıyordum. Bir de bana çok ciddi bir sinüzit ve migren vardı. E, ben e, güneş battı mı artık benim için hayat bitti. Ben bunu ne yapabilirim? Araştırdım. Doktora da gittim. Maalesef herhangi bir migreni biliyorsunuz. Malum çaresi yok. E, Konya'ya gittim. E, Cengiz amca var. Allah kendisinden razı olsun. Allah emeğini kabul etsin. Çok müteber bir insan. Ben üç seans kullandıktan sonra e, iyileştim. İyileştikten sonra bu kadar e, değerli olan bir tedaviyi muhakkak ki ben bunu insanlara ulaştırmam gerekiyor.
Karadağ, kırlangıç otuyla göz kuruluğu, görme bozukluğu, sinüzit ve kulak çınlaması gibi rahatsızlıkları tedavi ediyor.
Tıpta da çaresi olmayan göz kuruluğu, sarı nokta ve göz tansiyonu, uzak yakın görme problemi. Göz kuruluğu, bunu üç kere kullanan bir insan Allah'ın izniyle rahatlıyor. Göz tansiyonu tamamen geçer mi? Hayır, geçmez. Ona da faydası var. E, sarı noktayı durduruyor.
Geldiğimde gözlük kullanmamaya başladım.
Maşallah.
Ee, elhamdülillah. Ondan sonra kitap okumada yüzüncü sayfalara kadar geldiğimde herhangi bir sıkıntı olmadı.
Gözlük,
Bu mucizevi bitkinin özünü hastaların gözüne damlatarak birçok kişiye umut ışığı oluyor.
özellikle miyop. Geliyor kardeşimiz e, bir metre, iki metre görüyor. İlk seansta üç dört metreye çıkıyor bu. Yani kurban olayım Allah'a. Yani bu çok ciddi bir şey.
Benim ilk gelişim e, şu an on dakika oldu. Böyle daha net pırıl pırıl bir şey görüyorum. Yani faydası olur inşallah diyorum.
Peki rahatsızlığınız neydi efendim sizin?
Benim rahatsızlığım sağ gözde yüzde yirmi beş görme kaybı vardı. Ankara'ya doktora da gittim. Göz iğnesi de yaptılar. Hiçbir faydasını görmedim. İnşallah Şafi ismiyle Cenab-ı Hak'tan şifa istiyoruz.
Mehmet Sait Karadağ bu işi tamamen gönüllü olarak herhangi bir maddi karşılık beklemeden yapıyor.
Biz bu hizmetimizi herhangi bir dünyalık karşılığında yapmıyoruz. Sadece Allah rızası için. E diyeceksiniz peki bu e, bir sıkıntısı, masrafı yok mu? Var. Çok zor şartlar altında da yapıyorum. Az önce abim de e, söylemişti. Ama biri Allah razı olsun derse ben inanıyorum ki benim için cennet hem bu dünya olur hem de ahiret olur.
Şifa bulmak isteyenler sadece Elazığ'dan değil, Türkiye'nin dört bir yanından onun yanına geliyor. Kırlangıç otu sadece Karadeniz'in serin ve nemli topraklarında yetişiyor.
Fazla olduğu yerler için yerlerde Abdurrahim.
Elazığ'ın toprakları bu bitkiye uygun olmadığı için Mehmet Karadağ her hafta uzun bir yolculuğa çıkıyor ve bu şifalı bitkiyi toplayarak geri dönüyor.
Bunu otunu bulmak çok zor. Ee, aradım, buldum, Karadeniz'de buldum. Hamdolsun şimdi ben e, yirmi bir günde gidiyorum Karadeniz'e. Bu otları toplayıp getiriyorum. Buradaki arkadaşlara şifa e, dağıtmaya çalışıyorum Allah'ın izniyle.
Modern tıbbın dışında bir umut arayanlar Mehmet Sait Karadağ'ın kapısını çalıyor.
Gelen hastaya ben diyorum ki siz tedavi oldunuz mu? Doktora gittiniz mi? Bir probleminiz var mı? Yok mu? E diyorlar biz gittik artık e, doktorluk bir işimiz yok. Çare yok. Çare yoksa buyurun diyorum. İnşallah şifa Allah'tan.
Kırlangıç otuyla şifa bulduklarını söyleyen hastalar bu yöntemin doğadan gelen bir mucize olduğuna inanıyor.
Çınlaması da ben de işitme engelli olduğum için kulak çınlamasına fevkalade iyi geliyor. Egzeme ona fevkalade iyi geliyor. Sinüzit ve migrene çok iyi geliyor. Göz kuruluğuna çok iyi geliyor. Uzak yakın problemine çok iyi geliyor. Buna paralel olarak sarı nokta bugün modern tıbbın dahi çözüm bulamadığı sarı noktaya fevkalade iyi geliyor.
Her hafta Karadeniz'in eşsiz doğasından hastalara şifa getiren bu yolculuk doğanın iyileştirici gücünü bir kez daha gözler önüne seriyor.
Otu kullandım. Bu beşinci seanstır. Şu an artık en küçük yazıları da okuyabiliyorum.
Mehmet Sait Karadağ'ın yaptığı bu iş sadece bir tedavi yöntemi değil, aynı zamanda insanlığa adanmış bir hayatın hikayesi. Mehmet Sait Karadağ'ın bu özverili çalışması doğanın sunduğu şifa kapılarının henüz kapanmadığını hatırlatıyor.
Bir ilaç var, kullanı, kullanacağız. Kullandık çok şükür. Biraz tam gözlerini açtı ama ufak tefek görmüyor ama yine çok şükür. Yani görüyor şu anda.
Bu kaçıncı gelişiniz efendim?
Bu yanlış değilsem sekizinci.
Biz bunu Bismillah deyip kullanacağız. Size deyin ki Rabbim bana şifa ver. Hepsi bu kadar. Ben ne şifacıyım ne de işte başka bir şeyci değilim. Ama bir iddiam da yok benim. Allah için elimden geleni yapıyorum. Rabbim takdirine buyurursa o.